Süper Lig'de onuncu haftadayız. Başakşehir Denizlispor müsabakasındayız. Maç birazdan başlayacak. Her iki takıma da şimdiden başarılar diliyoruz. Başakşehir geçen hafta Beşiktaş'a üç iki mağlup olmuştu. Denizlispor ise puan alamıyor son haftalarda ve alt sıralarda ve maç başlıyor. Klişi döndü, verdi şimdi pasını. İrfan Can. İrfan Can döndü ortaya. Orada Alex var. Sol sağ tarafta Vicha. Vicha hemen açtı ortasını. Bir kafa arkaya sekti. Atak devam ediyor. Elia açtı ortasını. Bir kafa daha gelir mi? Savunma girdi araya. Atak devam ediyor Medipol Başakşehir'de ama İshak Sake topu taca atıyor. Edin Vicha. Kaysara. Kaysara güzel verdi pasını Vicha'ya. Vicha Özgür Çek öncesinde girdi araya. Şimdi hemen tacı kullandı Vicha. Aleksic, Crivelli, İrfan Can soluna çekti. Plaseyi yaptı. Savunmadan döndü. Şimdi Denizlispor atağa çıkıyor. Sağ kanatta bir boşluk orada ama top hızlı Zeki Yavru için. Taç atışını Başakşehir takımı kullandı şimdi. İrfan Can sol taraftaki boşluğu müthiş gördü. Ortasını da açtı. Arka direk Vicha alamadı. Atak devam ediyor. Top taca çıktı. Kaysara, Vicha ortasını açtı. Etkili geliyor Başakşehir. Aleksic vuramadı. Aleksic vuramadı. Şimdi Epriano verdi pasını Elia. Döndü. Crivelli gol pozisyonu. Bir vuruş. Seken top. Kaleci ikinci pozisyon offside. Offside, offside. Kale vuruşunu Stachowiak kullandı şimdi. O bölgede Elia. İrfan Can verdi pasını. Top geçmedi. Şimdi Murawski döndü. Orta alanda Aissati Özgür. Tekrar Aissati aldı. Verdi sola. Özgür. Özgür Çek. Barov. Açtı ortasını. Gol pozisyonu Aissati direkten döndü. Denizlispor gole çok yaklaştı. Aissati'nin vuruşunda top direğe çarptı ve oyun alanına döndü. Şimdi Aleksic verdi pasını. Vicha Alexic'e pas ama top geçmedi. Barov'un pası. Aissati Barov, Denizlispor etkinliğini artırdı bu bölümde. Barov sol çizgiye indi. Orta şansı. Açtı ortasını. Barov Mert. Mert'te kaldı top. Mert eliyle hemen başlattı. Mahmut verdi pasını. Adam Vicha çalım deniyor. Şimdi başarısız oldu. Özgür Çek girdi araya. Gol pozisyonu şimdi Hugo Ito çaprazda. Barov orta şansı. Barov açtı ortasını. Savunmada Girdi araya ve Mert degajını kullanırken dakika yirmi dokuz, Başakşehir sıfır, Denizlispor sıfır, maç devam ediyor.